Merhaba sevgili dostlarım, Zelişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli ve pratik, çok şık duran bir kurabiye yapacağız. Tuzlu lezzet küpleri yapacağız. Gerçekten hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle favoriniz olacağını düşündüğüm çok güzel bir tarif. Buyurun malzeme listemize geçelim. Tuzlu lezzet küplerimiz için karıştırma, yoğurma kabıma bir adet margarin, katı yağ ekledim. iki yüz elli gram oda sıcaklığında. Burada bir yemek kaşığı sirkem var, onu ekliyorum. iki adet yumurtamın sarısı, beyazlarını, akını üzerine kullanacağım. bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Ve şimdi yavaş yavaş yoğuracağım ve isterseniz dereotu, isterseniz maydanoz bir tutam ekleyeceğim. Şimdi başlayabiliriz. Hamurumuzu yoğurduk. Toplamda iki buçuk su bardağı un ekledim arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde son yarım bardağı eklemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde yoğun bir e, hamur elde ediyoruz. Hamurumu bir poşete koyup birkaç dakika dinlendirdim. Şimdi şekil aşamasına geçebiliriz artık. Tezgahıma bu şekilde bir miktar un serpeceğim. Şekil verirken yapışmaması için. Bu şekilde poşetin içinde de şekil verilebilir arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde çıkarırsanız şekli bozulmaz. Çok açmayacağım çünkü küp küp şekil vereceğim. Kare elde edeceğim. Kabartma tozu kullanmıyoruz. Fazla kabarıp şeklinin bozulmasını istemiyorum çünkü. Şimdi bu şekilde dikdörtgen elde edeceğim ve fazla açmadan bu şekilde bir parmak kalınlığında olmasını istiyorum. Burada şekil verirken bu kare mantı kalıplarını kullanabilirsiniz veya elinizde kare kare küp küp şekil vereceğiniz bir aparatınız varsa onu da kullanabilirsiniz.
Hamurumuzu bu şekilde bir parmak kalınlığında tam dikdörtgen şeklinde açtım arkadaşlar. Şimdi böyle birer parmak ölçü baz alarak dilimleyeceğiz. Dilimlemeden önce üzerine ayırdığım yumurta akından süreceğim. Aslında bir yumurta akı yeterli oluyor. Diğerini ayırabilirsiniz. Dediğim gibi dereotlu da yapılabilir. Çok yakışıyor. E, baharatlı da denemiştim. Baharatlı da çok güzel oluyor. Şimdi üzerine kavrulmuş susamlarımdan serpiyorum bolca. Fırınımı yüz seksen derecede ayarladım. Isındı. yüz seksen derecede ısınmış fırında pembeleşene kadar fırınlayacağız. Şimdi dilimleme aşamasına geçebiliriz. Dediğim gibi birer parmak kalınlığında baz alarak dilimleyebilirsiniz. Tuzlu lezzet küplerimiz sunuma hazır. Gerçekten çok şık duruyor ve çok lezzetli bir tuzlu kurabiye. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinize destek olursanız çok sevinirim.